Pir makamındaki velilerin, mürşitlerin bu tip e, hayret makamları vardır. Hayret perdeleri vardır. O hayret perdelerinde geçmiş ümmetlerden bazı zat-ı şeriflerin virtlerini duyarlar. O zat-ı şerifler, hani siz ölü demeyiniz, onlar sağdır var ya, onlar sağdır. Onlar değişik perdelerde, değişik tecelliyatlarda değişik virtler söylerler. O e, mürşidi kamillik yolunda yürüyen bir kimse o perdelerdeki o zatların virtlerine tabiri caizse e, şahit olur. Yani işte konuşmaya muktedir hale gelince o mürit seyr-i sülük esnasında sorsa birisine, işte sen hani kaç yıldır buradasın dese, o der ki yedi bin yıldır buradayım, on bin yıldır buradayım, yirmi bin yıldır buradayım. Hangi yıl tabi bunlar da ayrı bir tecelliyat. Yani işte yirmi bin yıldır ben bu fanusun içindeyim. İşte virdine Subhanallahi ve bihamdihi. İşte kaç yıldır buradasın? yirmi bin yıldır buradayım. İşte dünya yılı mı, ahiret yılı mı ayrı tartışma konusu. Bunların böyle virtleri vardır. Bu zatlar, bunların normalde e, onlar haydır sırrına ulaşmış e, ve bir virt Cenab-ı Hak onlara tahsis etmiş. O virtle hayatlarına devam ettirirler ayrı perdelerde. Ayrı perdelerde. Bunlar bir müridin e, seyr-i sülûkunda e, değişik perdelerde e, yaşadığı şeylerdir.